Ya nasıl ölüyorsun oğlum ya?
Ben ölmedim, sen öldün.
Allah Allah. Lan sen düştün, keyfinden mi öldüm?
Tamam.
Kaan nerede ya? Epey oluyor ha, Kaan ortada yok.
Kaan'la bugün konuştuk ya. Kaan bilmiyor sadece böyle.
Ne yapıyor acaba?
Kaan hiç oyundan çok bilmiyor.
Ne giriyor?
Şey girdik bugün. Bir tane şey var biliyor musun? Lockdown Protocol diye bir oyun.
Tamam girelim onu, ben de alayım.
Sen de al oynayalım. Güzel oyun.
Al tamam. Grup olarak gireceğimiz oyunları alalım. Böyle herhangi bir video çekelim. Atayım onu YouTube'a.
Vallahi biz her cuma falan giriyoruz Lockdown'a.
Lockdown'u giriyorsanız ben de alayım.
Biliyorsun Among Us gibi oyun biliyor musun?
Biliyorum kaç para? Yani tam bilmiyorum ama.
5 dolar, 5 dolar.
Tamam alırım onu.
Alırsın ya.
Bugün alalım, alayım da girelim. Kanka ben çok kötü yere girdin sana söyleyeyim.
Ben giremedim ya.
Kimse var mı?
Giremedim. Yok kimse ilk ben attım.
Hayır. Kimse niye gelmedi? Aa, çok ilginç bir şekilde kimse gelmedi. Eskiden buraya gelirlerdi ya. Biri geldi.
Eskiden de o eski. Ben de silah var.
Baba uçarak geldi. Bu adam beni öldürür kesin var ya.
Nerede nerede işaretle? Lan önünde ya.
Şey, bakıyordum <laughs> ne yapacak diye de. Bot galiba.
AK var istiyorsun.
Oo, AUG falan çok harika ya. Buranın lootu iyiymiş ha. Hızlı scope değiştirme olmalı ya bu oyunda. Gerçekten. Yani şaka yapmıyorum.
Değil mi?
Ha. Hızlı scope değiştirme yok değil mi? Ya ben yanlış bilmiyorum.
İyi olsun. Scope değiştirme değil mi?
Ya bir tuşla mesela şey değiştiriyorsun. 3x'ten bilmem kaç x'e geçiyorsun.
Aa aynen aynen.
Öleceğim kanki.
Adam varsa işaretle de ben de vurayım.
Yok ölmüyor ya. Bundan sonra işaretleme yok kardeşim.
Kalsın.
İşaretleme yok kardeşim. İşaretleyince sen vuramıyorsun. Üstüne bir de düşüyorsun.
İşaretle de göreyim en azından.
Allah Allah. İşaretleyeceğime kendim vururum.
Evet. Ne ya 4 tane AK var şeyde.
AK mi? Bakayım AK.
O 5. çıktı. Başka silah yok, AK var sadece.
Allah bereket versin.
NT. Tactical Pack. Tactical Pack ne? Grup şeyler.
Gizli bodrum anahtarı ne işe yarıyormuş?
Nasıl?
Özel saklı bir ganimet noktasının anahtarı.
Nerede o saklı ganimet noktası Allah aşkına? Bir tane sniper sniper bulursan bana ver ya.
Ne yaparsam?
Sniper kar falan.
Kar.
Kar 98.
Ya o tarz değil, diğerlerini öğren ya. Benim Dragunov mesela.
Ya çıkmıyor ki başka. Dragunov'u zaten seviyorum ya.
Ya burada al al.
Var mı?
Lan yanlışlıkla aldım. Dur yere atayım.
Geliyorum. İşaretlesem geliyorum.
Bu kim lan?
Neymiş? Oo M416 alırım. 62'leri at kardeş. Ne oluyor lan? Bana mı sıkıyorlar?
Bu bot cehennemi oldu burası.
Burada burada burada.
Tam bakıyorum.
Nasıl değiştiriyorduk be?
Öldü. Öldü öldü. Oo 6x de buldum. Oo bu ne lan? Aa M4 var gel.
M4 ile AUG aldım ben.
Şey nerede?
Dragon'u al. Yere atıyorum benim orada. Lan biri var burada.
Attın mı?
Biri var evet.
Hayır hayır atlama. Aa canımın yarısı gitti ya. Nerede?
Buranın içinde sonunda.
Nerede? Şeyden kuleden çıkıyor olabilir mi? Dragunov versene. Ha bu.
Ah.
Nerede?
Orada. Gördüm onu. Seni gördüm gördüm seni gördüm.
Nerede nerede? Söyle.
Lan bilerek mi öyle yapıyor önümde bilmiyorum. Muhtemelen şuranın içinde ama.
Yanında lan.
Lan bu normal insan mıydı?
Ya. Red Zone ha. Burası.
Başka?
Ya tüm killleri alıyorsun ha.
Kanki bunu YouTube'uma atacağım. Tamam güzel.
Bak.
Susturucuyu alırım alırım. Kırmızı lazer. Güzel.
Adam yok mu ya?
İlk yardım kiti. Hologramı atıyorum. Al hologramları kullanacaksan.
Var var bende. Holo yok, daha iyisi var.
Tamam. İyi ki doğdun Muzaffer. İnşallah Allah için çalışasaydın. İşleseydin. Kaskelek.
Çıkalım buradan ya.
Kaskelek var. Enerji 2 tane var. Hadi gidelim gel. Keşke hep Allah için çalışasaydın, işleseydin.
Tam tamam.
Ben şey alayım da. Ha bir saniye. O zaman MK alayım ya.
Kar mı daha iyi, Dragunov mu daha iyi ya?
Dragunov. Ya bu oyun Dragunov. Hiç tartışmasız yani. Senin tercihin ne olur bulamam tabii ki.
Bir tane de Smoke'um var.
Şunu attım. Tamam.
Tamam.
M24 falan var alacaksan. Açılı tutamak güzel. Açılı tutamak. C4 mü?
C4 mü? Aa al al.
Güzel aldım.
Atarız bir yerlere.
Hatta hatırlat da onu bir boomlatayım. Bombalaması yapacağım. Hadi gel. Kaçalım. Enerji falan bulamadım ama boş ver ya. Öldür öldür alırız.
Bende var 3 tane arkis.
Tamam sıkıntı yok. 3 değil aslında 5 falan olması lazım.
Çıktığı kadar aldım.
Tamam iyi yapmışsın. Bir de 5x, 6x, 6x, 7x, 3x, 3.5.
6x var.
Kullanmıyorsan alırım ama.
Şeyde ya silah.
MK var ya bende.
Araç bulabileceğiz mi? Nereye gidelim?
Kanki yol boyu bir gidelim ya araba bulmak için. Yolu takip edelim. Alanın içindeyiz zaten. Sıkıntı yok şu anda.
Tank var lan. Tanka biniliyor mu?
Biniliyor. Binilebilen tank.
Ha öyle mi? Bilinmiyormuş.
Ha o yani binilebiliyorsa işte. Binebiliyorsan bin yani. Kötü bir şey mi söyledim?
O eşyamı. Bak. Bak hep bunlar PUBG Mobile şeyi bak. Bak, bak. Zıplıyorum, hareketler yapıyorum. Kendi kendime. Deliriyorum, çıldırıyorum. Araba. Arabanın ön kaportasına vur, unutma. Camlar değil.
Aa, kaza yap.
Ben bayağı vurdum. Ben bayağı vurdum, vur.
İndi dur. Bekle şey
Bir de araba, bir de ağacın orada. Çok iyi.
Düşen öldü herhalde.
Hepsi öldü, hepsi, hepsi öldü, hepsi öldü, hepsi.
Öldü mü hepsi?
Hepsi öldü.
Ay be.
İlk arabamızı aldık be.
Bak Hadi. Ne atıyorsun?
E flash flash. Oğlum sen siz kullanmayı bilmiyor musun oğlum? Yolun ortasındayız lan. Adamlar öldürecekler bizi. Sanki ben çok iyi kullandım. <laughs> Sanki ben.
Nereye attığına bak. Nereye attığına bak.
<laughs> Sana ne oğlum, Allah Allah. En azından ben denedim. Sen hiç atmıyorsun ona bakarsan.
Enerji vereyim mi?
Enerji al.
4x var bir de.
Bundan alıyorum. 4x aldım. İlk yardım kitini de aldım. Susturucu falan güzel. Onlar biraz ne oluyor lan? Kanka hadi. İyi lan, hareketli hareketli oynuyorsun ha bak, helal olsun. Ben seni özürlü bir oyuncu sandım ama.
Rust'tan alış. Rust'tan alış. Standart da atıyorum lazım.
Rust'ın canlıyım ya.
Gel.
Sanki dur, burada yakında bir adam vardı, onu bir haklayalım. Yani sisi attığım yöne doğru bir yerdeydi. Aha. Her zaman cover'ın olacak ya bu oyunda, yoksa sıkıntı oluyor.
Bak bak cover'ıma bak. Nasıl cover?
Bakayım. Harikasın. Hızlı.
Benimle beraber gidelim.
Şu eve gidelim gel. O eve baskın yapalım.
Gel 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 arabaya gel.
Vallahi o evde. Aha dur bakayım. Şuradan bakınca gözüküyor mu? Şu ev. Gel. Ben süreyim arabayı.
Bak.
Atlattı dedin ya, şu anda hiç güven vermedim bana.
Uçacağız. Uçalım.
Burası değil galiba.
O değil mi?
Bakayım.
Daha gerisinde sanki.
Evet evet, gerisinde. Gel. Aa burada. Kanki ne haber ya? Arkadaşı var mı?
Bana niye sıkıyorsun?
Oğlum sen sandım. Senin canın gitti mi sıkınca? Evet adam orada.
Aa, solda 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 arkadaş. Nerede, hangi kat?
Orada nerede lan?
Bu evde, bu evde. Var mı şey?
Aa. Burada. Sağda biri daha var.
Gördüm. Sağdaki öldü.
Sağdaki neredeydi ki?
Ortadakini vurdun mu?
Hayır.
Skin'in orada sağdakini vurdum. Öldü yani de.
Fıskiyenin oradakinin ortadaki öldü.
Ortada şurada bir ortada. Yok, vurmadım. Öldü mü?
O mu öldürdü?
Şuradaydı.
Senin öldürdüğün adam mı öldürdü acaba bunu?
Öldürdüğüm adam şuradaydı. Ben lootunu alayım.
Peki tamam. Kaç kaç kaç, kırmızı şeyden kaç.
Lan
Sen niye bana işaretlemiyorsun lan adamı? Ben sana işaretliyorum. Köpek. Abi köpek.
ben bir şey Sana.
Bir şey yok ya, hadi gel. Arabanı almaya gitme, gel. Kaçalım. Kaç kaç, kırmızı alandan kaç.
Gel gel, enerji var. Evin altındayım ha.
Kırmızı alandan kaç. Ben niye dışarı çıktım lan hakikaten?
Enerjimi doldurayım da.
Drop iniyor şuraya. 255'e doğru. Sen bana gel, beni al buradan.
Araçla mı?
Aha. Drop şurada.
Kaç kilo aldım ya? Nerede yazıyor?
Taba bastı. Yok M miydi? Ha bilmiyorum kanka. <laughs> Kanka bir video kaydında böyle şeyleri sorma ya. Her şeyi biliyor gibi davranmam lazım şu anda. Biliyorum ya kanka, ben onu sana söyleyeceğim sonra gizli.
<laughs> Güzel smoke'lar atman lazım ha.
Tabii tabii.
Şimdi buradan geçmez mi? Ha geçti.
Gel drop almaya gidelim.
Tamam tamam gel. Arabada. İşaretinde mi drop?
Aha. 255'e doğru git sen. Bas.
Ha gördüm. Bir kolaçan ederim, yanından geçiyorum.
Hiç yanından geçme, arkasında dur da böyle duralım. Kolaçan edersek arabada bizi öldürürler.
Tamam. 15x var lan. Oha.
15x mi? Ver. Alayım mı?
Döktüm. AVM var.
Ha AM aldım.
Buna tak.
Hadi aldım AM.
Lan ver lan.
Al lan tamam, sen al AM. Al. AM sen al. Al tamam, yemedik. Amına koyayım. Lan susturucu. Lan dikey top.
Dur yanlış şeye değişti.
6x güzel. Sırt çantasını giptiret. Gerçi aldım.
Lan oğlum M4'ümün şeyleri düştü.
Hayır. Ben aldım bir şeylerini ama. Susturucu daha mı iyi olurdu acaba ya M4 için?
Benim şimdi mermiler falan.
Lan kompansatörümü ne al? Ha tamam almışsın.
O benim, o benim.
Kompansatör senin mi? Neyse aldım. Hakkıyla helal et. Hadi görüşürüz.
Bekle sen sürsene, ben şunları, silahların hepsi boşaldı. Magnum mermisi var mı sende? Orada mı bırak?
Bakayım. Hiç yok Magnum.
Beklesene bir, orada bırak. Mermiler falan hepsi düştü. Yani Magnum mermisini bırak.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Loot uğruna ölmeyek şurada. Hızlı hızlı hareket etmemiz lazım. Geldin mi?
20 mermisi var ya 15x'li ama. Şunları vurayım ya. Nerede?
Bir tane şurada.
Allah! Araç ağzına sıçtı.
Ben mi yaptım?
Yok ya sendin ya, önüne geçti.
Ha, dikkat et ya.
Nerede o?
Oğlum araba nereye kadar gitmiş? İşaretledim ya demin. Ama o öldü de onun ateş ettiği kişi nerede bilmiyorum. Onun ateş ettiği biri vardı.
Araba nereye gitti?
Araba güzel ya. Şu araba mekaniğine bayılıyorum. Çok iyi. 24 kişi hayatta. Biz böyle tavuk gibi ortada geziyoruz ama nerede?
Ha gördüm. Şurada şurada.
Oo.
Vurdum. Bayağı vurdum.
Ben de vurdum. Oğlum.
Headshot direkt.
Lan bir tane daha gitti.
Bitirsene ya. Mermi harcamayayım.
Hani olmuyor. Bir arkadaşı yardıma gidiyor.
Gördüm. Onu vuracağım.
Tamam. Bir dakika, o arkadaşım ama.
Arkadaşım öldü. Arkadaş evet ikisi de öldü.
Öbürü de öldü mü? Tamam.
Aynen aynen. Sen binsene.
Ben süreceğim. Hadi gel.
Çalışmalarda sol çaprazda mı?
Bakalım.
Gel.
Nerede öyle oldu?
Bak büyük ihtimal şurada şuradalar. Bak işaretleyeceğim sana. Yani şurada bir yerdeler. Şuralarda olabilirler. Bak alan geliyor o yüzden. Hazır ol.
Bekleyelim burada.
Sol çaprazdan bir ateş sesi geldi. Sesler şuradan geliyor, şu civardan. Arkamızda biri var ha, arkamızda ses var.
Öyle mi?
Ne oldu lan?
Aşağıda bakıyormuş.
Nereden geliyor susturuculu?
8x var. Abi yakıncı mı var ya?
Yani şurada bir yer.
Buradan bir sesler geliyor şu taraflardan.
O sol çapraz onlar da. Burada birileri var yani.
Bir enerji dolduracağım. M2 var, istiyor musun? M249.
Yok kanki.
Sen birini görüp de mi sıkıyorsun?
Aha. Tamam bunun canı az.
Bakıyorum.
O şey ya. Tırt yani. Ne oldu lan? Sen misin o?
Ben. Öldü mü ama? Öldü herhalde. Ha, ölmüş.
Aha.
Susturucu taktım da. Alan geliyor. Arabaya arabaya gel.
Arabaya bakayım, alan küçükse arabaya hiç gerek yok, gerek yok, gel.
Şu arabaya.
Gel gel, alanın şeyindeyiz zaten. Aynen gel. Araba dikkat çekiyor ya. Sadece sağ çapraza bakarak ol. Sağdan sesler duyuyorum yani.
Alt tuşuyla bakıyorum.
Alt tuşuna mı bakıyorsun lan hakikaten?
Ha, neyle bakıyorum?
Alt tuşuna basınca benim bir şey değişmiyor.
Sağına soluna bak, alt tuşuna basıp tutarak.
Ha şimdi işe yaradı. Lan demir... Ya oğlum buga mı giriyor bu oyun, ben anlamadım. Garip garip şeyler.
Rust'ta falan da böyle bakıyorum. Drop düşüyor sola.
Lan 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 ne oluyor lan? Oğlum.
Şu
Geldi geliyor sarı.
alan bizden hızlı ya.
Mavi geldi. Sarı patlatır mı? Neyse. Sarı sarı geliyor.
Sıkıntı yok.
Neyse yetiştik de.
Gidelim de alana. Da bayağı şey var, smoke var bir sürü.
Güzel.
Ama iki tane varmış. Lan oğlum içemedim. Drop'a gidelim mi?
Drop'a mı?
Pusmaya ama. Adam bekleyin. Bende şey var ya. AVM var ya.
Dur. Yukarıda biri var mı?
Bakıyorum. Ha şuradan birisi indi bayır aşağı.
Bakıyorum hemen.
Niye işaretliyorum? Ha şuradan.
Şurada. Gidiyor sola doğru.
Ağaçtan göremiyorum.
Şurada.
Çok vurmuşum ya.
Aa. Bak hareketlere bak hareketlere. Oğlum. Lan arasından geçiyor.
Ne ölmüyor?
Niye ölmüyor bu? Ha?
Evet.
Aa. Saçma sapan hareketleri. Aa.
Bot da ama herhalde değil miydi?
Olabilir de olmuyor da bilir de. Bu oyundaki insanların isimleri bir garip zaten.
Buradan inen o muydu acaba? Aa, ateş aldım.
Nerede?
Bu taraftan aldım. Görürsen işaretlesene, ben şu kötü yerdeyim.
Siz ister misin?
Aynen. Dur bende var. Nerede? İşaretlesene ya.
Şurada. Öldü.
Orada mı?
Tamam, öldü öldü. İşaretledim ama öldü.
İşaretledim.
O biraz kaydı ya. Alana gel. Gel.
Ya bir yere sığınalım Allah aşkına, eve eve.
Aynen cover'sız böyle oynanmaz ya. Normalde daha çabuk ölmemiz gerekiyordu da. Allah'tan proyum da.
4 kişi kaldı. Sesleri de geliyor. 1v1 büyük ihtimal onlar.
E tabi canım. Bir tanesi oradadır. Aynen. 1v1 yani.
Orada.
Birbiriyle savaşırsa.
Ha gördüm. Öldü.
Lan hemen öldü.
Diğeri nerede?
Onun karşısındaydı.
Nerede lan? İşaretlesene lan.
Şurada. Önüme geçtin lan, önüme geçtin. Alan geçiyor.
Taşın arkasında mı? Şu an
Hı hı. Taşın arkasına geçti evet.
Lan şu ağaç tüm coverlar gitti ya. Bir smokelasana. Şöyle medkit basacağım. 10 saniye. Ne lan, hayır lan. Lan burayı coverlıyorduk.
<laughs>
Lan patlayacak.
Nasıl patlayacak?
Ölmez misin? Ölürsün.
Lan biz nasıl öleceğiz oradan buraya?
Ya oradan oraya arkana at.
Tam kaya var ha. Anasını.
Aa siktiler. <laughs> Gel gel. Kaya var diyor. O şey yarıçapla vuruyor.
Allah Allah.
Ha, duvar arkası falan herkes öldürür.
Bu tek kalan kişi bizi öldürmesin şimdi. Oğlum o C4 çok iyi ya.
Acil bir şeyler var.
Oğlum canman eşyası hiçbir şey.
Nerede o?
Ay ilk yardım kiti.
Lan adamı da kaybettik ya.
Orada karşımda bir yerdeydi.
Bende var can eşyası 10 tane.
Yok tamam, sıkıntı yok.
Nerede ya?
Enerji 8'de miydi ya? Heh.
Bul lan adamı.
Bakacağım bir tane. Kanka ne olacak? Yerde merde yatıyordur bir şey yok.
Smoke da kalmadı.
Smoke mu?
Bu adamı ya.
Aa smoke da yok hakikaten. Tamam aynı yerde dolaşmayalım o zaman.
Ne olacak? Eve girmişler.
Lan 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 alana koş. Aynen aynen. Eve gitmiştir. Ama sağımdaydı yani.
Nerede ya? Aman ne? Blue chip record. Tamam.
Tamam olur.
Smoke var mı? Var. Helalsin be.
Hehehe. Lan harika oynadım. Mükemmel oyuncuyum ya.